Merhaba arkadaşlar. Artık tr-YÖS 2024 maratonuna hazırlanma zamanı geldi. Yaz döneminde yavaş yavaş giriş yapmak gerekir. Sınavın büyük ihtimalle ocağın son haftası olma ihtimali var. Geçen sene olduğu gibi, yani 2023 yılında son hafta yaptılar. 2024 yılında da tahminen Ocak ayının son haftası yapılacak gibi gözükmekte. Tabii ki ÖSYM'nin sınav takvimi genelde son 1-2 ay açıklanıyor. O zaman daha netliğe kavuşacak. Peki bu aşağı yukarı ne diyelim? Ağustos'ta başlasanız Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani Ocak ayını saymıyorum. Çünkü Ocak ayında genelde tekrar ve full deneme testleri yapmak gerekir herhalde. O yüzden 5 aylık bir maraton. Ağustos ayında başladığınızı varsayarak konuşuyorum. Bazı arkadaşlar Eylül ayında da başlayabilir. O zaman 4 aylık bir maraton olur. Ocak ayını genelde genel tekrar ve deneme sınavları için düşündüğümüz için bunu böyle bu şekilde konuşuyoruz. Peki acaba ne yapmak gerekir? Yani kursa gitmeli miyim? Bu sorunun cevabını birçok arkadaş soruyor, araştırıyor. Kursları araştırıyor, fiyatları araştırıyor, uzak mı yakın mı onu araştırıyor. Yüz yüze eğitim var mı yoksa online eğitim var mı onları araştırıyor. Bir sürü bir sürü yöntem ve ne diyelim araçlar var. Açıkçası tr-YÖS 2024 sınavı şöyle baktığımız zaman 9. sınıf konularını içeriyor. 10. sınıftan da birkaç konu var. Belki polinomlar ve ikinci derece denklemler. Belki geçen sene 2023'te çıkmadı ama 2024'te belki çıkabilir. Çok temel seviye trigonometri bekliyorum açıkçası. Kendim kişisel görüşüm ve öğrenci arkadaşlarımıza da bu temel trigonometri bilgisini çok kısa şekilde vermeye çalışıyoruz. Şimdi böyle olunca açıkçası TYT sınavı gibi ama hayır, TYT konularını içeriyor ama sınav tarzı çok farklı. Yani bizim bildiğimiz YÖS sınavı gibi de değil, <laughs> TYT gibi de değil. Kendisine diyoruz ya, münhasır diyoruz eski isimle, kendisine özgü bir sınav tarzı var. Tabii ki eğer değişmezse yine 40 tane matematik, yani 30'u matematik, 10 tanesi geometri ve 40 tane IQ gelecek. Eğer değişmezse diyorum. Çünkü yıllardır geçmişte de öyle yapıyordu ÖSYM. Şimdi yine öyle yapıyor. IQ biraz daha farklılaştırmış ama onu daha sonra anlatırız. Bu nasıl çalışacağız konusu var ya, nasıl hazırlanacağım sorusuna cevap verirken onları çekeceğiz. Bu arada biz sadece yani bu video aşamasında kursa gitmeli miyim? Açıkçası Bir başarı üçgeni diye tabirim var. Aynı zamanda sınav koçluğu yapmaya başladım. Yeni bir tarz bu, biliyorsunuz bu. Niye buna böyle bir şeye ihtiyaç doğdu? Evet, kişiler kursa gidiyor, özel ders alıyor ama şimdi sınav koçluğu bambaşka bir şey. Yani TR-YÖS sınavlarının tarzını, içeriğini ve aslında kimin yaptığı, yani ÖSYM'nin yaptığını düşündüğümüz zaman ÖSYM'nin nasıl soru sorduğunun iyi analiz edilmesi, hatta sentezlemesi yapılması lazım. Yani birleşimini ortaya koymak lazım. Tabii bu üçgende üç ana temel kavram var. Plan, disiplin, azim. Plan tabii ki her şeyin başında plan gerekir. Yani çalışma planı nasıl olur? Haftalık yapılır, hafta içi, hafta sonu ayrı ayrı yapılır. Bir sürü yöntem var. Tek bir plan olmaz efendim. Buna karşıyım ben. Çünkü her öğrencinin belki okulu ağır, bazı var lise son okuyan, yani 12. sınıf okuyan öğrencilerimizin dersleri bir hayli ağır bazı arkadaşların. Bu sefer bu plana uymayabiliyor veya uyamıyor. Veya sınav zamanı mesela plan mahvoluyor. Çünkü malum birinci sınav, ikinci sınav oluyor. Dönem sınavları oluyor lisede. Bunlar hala olacak şu an. Bitmeyecek bunlar. Öyle olunca planları çok iyi. Yani kişiye özgü yapmak lazım. Ha, bazı arkadaşlar açık lise okuyor. Ha, ona göre ayrı plan yapmak gerekir. Bazı arkadaşlar liseyi bitirmiş, ona ayrı plan yapmak lazım. İşte burada sınav koçu, yani yönetmen veya hani modern adıyla moderatör diyoruz ona biz, bir gerekiyor. Yani kişiye özgü plan yapılması lazım. Genel planlar evet bir fikir verir ama o kişiye uymayabilir. Veya kişinin altyapısı, bilgi birikimi, yani bu ve artı kişinin çalışma ortamı, belki evde çalışma ortamı yok. Belki başka bir yere gidiyor, kütüphaneye gidiyor veya arkadaşına gidiyor. Veya tek başına çalışamıyor bazı insanlar. Grup çalışmasına alışmış. Şimdi herkesin kendisine has, kendisine özgü bir neyi var, yapısı var. O yüzden bu sınav koçluğu çok önemli. Artık biz öğrencilerimize kurstan ziyade sınav koçluğunu öneriyoruz. Yani kişiye özgü, ha, bu online görüşme olur, yüz yüze görüşme olur, kişinin bilgi seviyesi, altyapısı. Bir de amaç nedir? Kişinin amacı ne? Yani şimdi atıyorum tıp isteyen bir öğrencinin ders çalışma planıyla ben işletme okumak istiyorum diyen bir öğrencinin ders planı aynı olamaz. Zaten olmaz. Öyle olunca yani yine kişi bazlı oluyor. Yani planlar öyle, yani bu da ben açıklayacağım bir plan. Şunu bunu yapın diyeceğim ama daha sonraki derslerimizde. Ama bunun dediğim gibi çok genel olduğunu, kişiye has, münhasır olması, özgü olması gerektiğini vurgulamak isterim. Plan yapılır bir şekilde, yaptık diyelim. Tabii planı da öyle atmayalım yabana. Yani iyi plan bence başarının ilk adımı. Daha sonra disiplin geliyor. Disiplin nedir? Evet, sıkı düzen. Yani o plana %100 uymak mümkün değil. Kimse kimseyi kandırmasın. Ama büyük oranda diyorum %90'ın üzerinde uymak lazım ki yoksa başarı gelmez.
Evet, disiplin o bakımdan birçok insanın sağlayamadığı veya kendi içgüdüsüyle, hani ona self motivation diyoruz ya, kendi kendini güdüleme olayı kimi insanlarda olmayabilir. Tabi bu neden kaynaklanıyor? Ta ilkokuldan kaynaklanıyor. İlkokuldan beri hep, eğer yanlış anlamayın, koltuk değneği kullanıyorsanız, nedir koltuk değneği? Yani işte birisine yardım alma, işte özel ders alma, özel öğretmen tutma gibi koltuk değnekleri, tabii bu çok doğal bir şey, insan kullanabilir ama eğer kendinizi oraya hapsettiyseniz, oraya angaje ettiyseniz hep o koltuk değneğine ihtiyaç duyacaksınız. Bu sefer kişi tek başına bir konuyu öğrenme, tek başına bir plana uyma disiplinini sağlayamıyor. Bunu çok görüyoruz. Bu tabii bir anda olmaz. Açıkçası işte bir sene kalmış. Bu olmaz. O yüzden diyoruz kişiye özgü plan ve disiplin sistemi kurmamız gerekiyor. Arkadaşa sormak lazım. Sen nasıl çalıştın şimdiye kadar? Nasıl yapıyordun? Yani bunun, yani biz psikolog değiliz tabii ama yani biraz yani geçmişe inerek kişinin bir analiz yapmak lazım. Ona göre ha o zaman sen böyle çalışman lazım. Mesela biz kurslarımızda bazen bakıyorum. Arkadaş kursa gelmiş, çok güzel. Sabah geliyor, tamam, ama sınıfta yok aslında. Yani bedenen var ama yani diyoruz ya ruhen, aslında ruhen ve aklen yok orada. Çünkü niye? Bir süre sonra kopuyor. En fazla bir ay. Bir ay sonra öğrencilerin birçoğu kursta koparlar. Niye? Çünkü kursun disiplini var. Bir konu var. Konu bitti, diğer konuya geçeceğiz. Konu bitti, diğer konuya geçeceğiz. Duramayız ki orada o kadar. Yani senin için duramayız. Veya 3-5 kişi için kursta duramazsınız. O zaman ne yapmak gerekiyor? Mecburen o kişinin bir özel bir ilgiye ihtiyacı var. İşte bir sınav koçluğuna ihtiyacı var orada. Mesela ben diyorum arkadaşım, hiçbir kursta sen kurs sana faydalı olmaz. Niye faydalı olmaz? Çünkü senin altyapın bunu yeterli değil. Hatta bir de kopmuşsun. Çünkü süre çok hızlı ilerliyor. Bakın 6 aylık diyorum veya 5 aylık bir süreç bu. Bu süreç içerisinde bir koparsak hani film kopar gibi makasla kesersek bir daha onu birleştirmek, arkasında koşsanız birleştiremiyorsunuz. Niye? Çünkü artık öyle bir hızlı ilerliyor ki sistem. Çünkü bir de çok konu var. Bakmayın az konu gözüküyor ama matematik 1, matematik 2, geometri, IQ'su filan gıvır zıvır bir sürü <laughs> alt konu da var biliyorsunuz. Şimdi öyle olunca şimdi kişi ne yapıyor? Kopuyor. Disiplini bu sefer sağlayamıyor. Ha işte o zaman ona özel bir şey gerekiyor. İşte nedir o? Sınav koçluğu, onu yönetmesi lazım. Ona özgü nasıl yapması gerekiyor? Mesela ben çoğu öğrencimde mesela özel ders aldırıyorum. Diyorum sen bu kursta olmaz. Çünkü kursta hocanın bir konusu var. O konuyla ilgili bir takım anlatımları var. 3-5 hadi gelelim 6-7 örnek yaparız ama biz şunu görüyorum. Bazen bir öğrenci A konusunu, örnek vermiyorum şu an burada başlık olarak. Mesela 3 örnek sonra anlıyor. 4. örneği sorduğumuzda yapabiliyor. Ama başka bir öğrenci ya 10 örnek yapıyorsunuz anlamıyor. 15 ha diyorum ki Bazen bakıyorum 30. örnekten sonra artık kendisi yapmaya başlıyor. Bakın bunlar yıllar yılı, 20 yıllık sınav tecrübesinin getirdiği bir sonuç. Bu çok önemli. İşte kişi bazında çalışmak gerekir dediğim bu aslında. İşte sınav koçluğu burada devreye giriyor. Yani o öğrenci bakıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, anlatıyorsunuz, yapıyorsunuz, örnek yapıyorsunuz. Ha yap bakayım diyorsunuz, 15. örnekte çıkmıyor. <laughs> Çok var böyle. Siz bak, kim arkadaş? Altyapısı sağlam, lisedeyken iyi bir eğitimle gelmiş, kendisini angaje etmiş bu işe. Tamam, onlar da 2, 3, hatta bazen 2 örnek bile yetiyor, 3. örneği yapabiliyor. Ha, o da diyoruz ki tamam arkadaşım, artık senin anlama yeteneğin çok önemli, çok gelişmiş, yeterli. Tamam. Peki azim ne? Azim de kesin kararlılık. Disiplin neydi? Plana uyma. Peki hani plana %100'e yakın uyma. Azim ise kesin kararlılık. Ya siz TR-YÖS'te hakikaten bu yıl bakın hani 2024 yılında üniversiteye girmeyi düşünüyor musunuz? Bu kesin karar sizde var mı? Hatta üniversitenin adını bile ben hani veya İstanbul mu, İstanbul dışı mı, Anadolu mu veya yurt dışı olabilir. Ama genelde yurt dışına pek bizim kursa gelen arkadaşlar gelmiyor. İşte burada hatta üniversiteden ili geçtim, üniversiteye geçtim bölüme kadar. Yani birçok insanın kafasında bir yani meslek edinme adı yok. İşte şu olabilir, bu olabilir. Aileme sorayım, işte arkadaşlarımla daha hala görüşüyorum. Tabii geç değil ama yani hedef dediğimiz o işte üniversiteyi kazanma. Bakın buraya hedefe koymadım aslında ben. Hedef işte bizim bu üçünün ortaya koyduğu nihai yani en son sonuçtur aslında. Azim, kesin kararlılık. Ben bu yıl üniversiteyi, şu üniversiteyi hatta gerekirse belki de üniversite belki fark etmeyebilir ama şu bölümü kazanacağım. Bakın kazanmak istiyorum. O kesin isteği kişinin ortaya koyması lazım. Bu üçünü eğer ortaya koyarsak inanın başarı geliyor. Peki kurs derken yani hem online kurslar var hem de yüzde kurslar var. Yüzde kurslar çok azaldı. Birçok şehirde yok zaten. Birkaç 3-4 şehirde var belki. En fazla 5 şehirde var. Genelde merkezde oluyor. Merkezi yerlerde oluyor. Kişinin evi uzaksa gitmesi, gelmesi, bugün İstanbul şartlarında kursa gelmek ortalama 1-1,5 saat sürüyor. 1-1,5 saate gidiş var. 4-5 saatte, 6 saatte kurs sürüyor. Yani o gün hafta sonu eğer kursuysa eğer, o hafta sonunu tamamen hapsediyorsun. Hatta diyoruz öğrencilerimize, ya bu sınav zamanı özel bir zaman. Bu 5-6 ay boyunca sıfırlamayın özel hayatınızı ama kısıtlayın. Yani mümkün mertebe ve plan çok önemli arkadaşlar. Plana uyun anlamında. Mesela biz arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. İlk haftalar birçok yoğun çalışmıyoruz ama tabii ipi de tabii boş bırakmıyoruz. İlk haftalar genelde 50-100 soru.
İkinci hafta bakın böyle gidiyoruz arkadaşlar. İkinci haftalar işte 100 soruyu geçiyoruz. Üçüncü hafta 100-150 soru. Dördüncü hafta artık 200 sorulara uğra haftada. Haftada 200 soru. İkinci aya geçtiğimiz zaman ise artık yavaş yavaş haftada 200 sorunun üzerine çıkmaya çalışıyoruz. Peki şunu diyeceksiniz, ya 200 soru da bu kadar kitap yok ki. Evet doğru, bu kadar kitap yok. <laughs> Yani veya şu anki YÖS kitapları TR-YÖS'e tam %100 hazır değil, onu söylemek isterim. IQ yine hani kısmen ihtiyaca kısmen cevap verir ama matematik ve hele, hele matematik kitapları şu an ihtiyaca, yani TR-YÖS 2024 sınavına tam cevap vermiyor. Belki yeni kitaplar çıkacaktır büyük ihtimalle veya yeni denemeler çıkması lazım. Eski denemeler evet hiç olmazsa işe yarar gibi gözüküyor ama çok farklı. Artık ÖSYM sınav yapıyor. ÖSYM'nin tarzı. Sınava baktığımız zaman TR-YÖS 2023'e giren arkadaşlar, tabii sorular yayınlanmadı. %10'u yayınlandı. Giren arkadaşlarından edindiğimiz bilgi tam tam ÖSYM tarzı. Ve biraz KPSS sanki matematiğine kayar gibi olmuş. Ben öyle anladım. Yani DGS biraz daha kolay. ALES çok farklı. Yani biliyorsunuz ÖSYM'nin yaptığı bir sürü sınav var. Bu baptan düşündüğümüzde yani KPSS'nin bir tık üstü gibi. TYT ile alakası yok. TYT'nin şeyi tamamen daha farklı bir tarzı var, üslubu var. Ona girmiyorum ama KPSS matematiğin bir tık üstü diyebiliriz bu gelen sınav soruları. Demek ki ÖSYM tarzı farklı bir şey. Yani YÖS tarzı eskiden farklıydı. Mesela hiçbir sınavda çıkmayan, yani çıkması da mümkün olmayan soru tarzları YÖS'te geliyordu. Hatta hani bu soruyu hiçbir kitapta bulamazsınız. Ne DGS, ne ALES, ne KPSS, ne varsa, hangi sınavlar varsa hiçbirisinde bu soru çıkmaz derdik. Bu sınav tarzı, bu soru tarzı diyelim, bu soru tipi <laughs> sadece YÖS'e özgü deriz kurslarda arkadaşlara. Çünkü hatta bununla ilgili soru da bulamazsınız kitaplarda. Çünkü artık hani yeterli gelmiyor. İşte o yüzden burada sınav koçu sizleri yönetmesi lazım. Biz de ne yapıyoruz arkadaşlarımıza? Ya dedim ki şimdi haftada 200 soru demek ikinci ayda. Yani bu işte az değil. Yani 1000 soru yapar. Bugün kitaplar bitiyor. Yani bizim kurs sonuna kadar eğer bir kurs derken yani hazırlık diyelim ona. TR-YÖS 2024 hazırlık için belki en az 5 kitap bitirmemiz lazım. 5 soru bankası. En az bu diyorum. Tabii işte bunu bitirirsek ve tabii şunu söylemek isterim. YÖS kitaplarının birçoğu birbirine benzer. Yani %80'in birbirine benzer.
Yani o yüzden farklı sorulara ihtiyaç duyuyoruz. Bu sefer de işte ne yapıyoruz? Farklı kaynaklara yöneliyoruz. İşte o yüzden de sağ olsun tabii telif haklarına saygı duyarak bunu yapmak zorundayız. İnternette kişiler yani soru bankaları yayınlıyor. Onları link veriyoruz. Oradan da tabii her soru değil ama bizim tr-YÖS 2024 tipi diyeceğimiz soruların da çözümünü sağlayarak en az şöyle baktığımız zaman ayda 1000 soru olsa ortalama, yani 5 ayda 5000 soru. 5000 soruluk bir soru disiplinine girmeniz lazım. Yoksa başarı gelmiyor. Tabii bunları yaparken tekrar söylüyor şimdi, kursa gitmeli miyim? Gerçekten şu son zamanda, hele son 3-4 yıldır YouTube o kadar gelişti ki. Örnek veriyorum. Mesela mutlak diye anlatıyorum ben. YouTube'da da aynı şeyi anlatıyorlar. Yani kimse kimseyi yani yadsımasın. Çok özür dilerim. Çok da güzel kanalları var. Ben de takip ediyorum. Şimdi yani aynı şeyi niye anlatayım tekrar? O yüzden biz kurs yerine sınav koçluğunu öneriyoruz. Yani süre. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer planlama yapamıyorsanız, disiplininiz yoksa, azim de zayıfsa sizde, o zaman belki bir önceki yüzde kurs. Yüzde kurslar her zaman için kişilerde motivasyonu güçlü yapıyor. O bir gerçek. Ve biz yüz yüze kursları da YouTube destekli yapmayı tercih etmeyi ben düşünüyorum. Online kurslar ise ya online kursun YouTube'un bir farkı yok diye. Evet, online kursun. Burada işte sınav koçluğu devreye giriyor. YouTube'da kişiye yani soruyorsunuz ama hemen anında cevap alamıyorsunuz veya başka bir şey olduğunda olmuyor. Mesela ne oluyor işte sınav koçluğu, işte bir WhatsApp bir diyelim üzerinden soru sorma grubu kuruyor. Oradan kişiler soru gönderebiliyor mesela, olabiliyor. Veya hatta şu an Facebook'ta da birçok kanal var bu tr-YÖS ile ilgili. Orada da yine insanlar soru gönderiyor. Gerçi orada bir moderatör soruları çözmüyor gerçi ama daha çok o gruba diyelim üye olan kişiler sorunun cevabını yapabiliyorsa hemen yapıp gönderiyor. Tamamen imece usulü, yani yardımlaşma üzerine kurulmuş bir yapı. Yani YouTube'da şu an o kadar muazzam bir yapı gelişti ki artık yani benim bile hayran kaldığım kanallar var. Gerçekten hocalarımız. Belki eskiden yani açık konuşmak gerekirse yani işte üniversite öğrencileri falan şey yapıyordu. Birkaç hoca vardı ama yani öyle çok kaliteli belki dersler yoktu geçmişte. Ama son 3-4 senedir bakıyorum bayağı çok kaliteli dersler görüyorum. Muhteşem dersler benim tabirimle. Gerçekten yani online kursa gitmeli miyim?
Yani ben açıkçası YouTube ve bir de Udemy var arkadaşlar. Udemy'de de insanlar 170 saatlik, 200 saatlik, 80 saatlik eğitim açmış. Çeşit çeşit anlatıyor birer birer. Çok güzel. Yani çok da uygun. Bugün kampanya oluyor 70 liraya 100 saatlik eğitim alıyorsunuz. Yani 70 liraya bugün saati bir hocanın ortalama 250-300'den aşağı yok. Şimdi düşünsenize 70 liraya, 80 liraya, 100 liraya 70 saatlik, 80 saatlik Udemy'den herhangi bir atıyorum işte ben KPSS'yi öneriyorum. KPSS matematiğin de ama o da tabii hepsi değil. İlk 15 sorusu bizi ilgilendiriyor. O da önemli. Yani bu şekilde yani yakın diye konuşuyorum. KPSS'nin bütün sorular bize uygun değil, onu söyleyeyim. İlk 15 sorusu bizim TR-YÖS'e uygun. Onu da bir tık üstün düşünmek lazım. Ama YouTube'da da yine hatta şu an yabancı kanallar da var. Çünkü çok Arap öğrenci geliyor biliyorsunuz. YouTube'da da Arapçanız yoktur büyük ihtimalle ama en azından hani sonuçta matematik yani oraya ne çizdiğini x kare eksi 3x yazıyor anlıyorsunuz yani. Ne dediğini anlamıyorum ben ama ben bakıyorum adamın işte adım adım çözüyor ya orada. Bir de bildiğimiz için rahatlıkla takip edebiliyoruz. Yani burada da kanallar var çok. Öyle olunca gerçekten YouTube çok güçlendi. İyi bir YouTube kanalı veya birkaç hatta 2-3 kanalı takip ederek ve tekrar söylüyorum sınav koçu olmadan olmaz bu iş. Çünkü yani sınav koçu burada sizi yönetmesi lazım. Ne eksik kaldı, ne oldu, ne bitti, işte bunun yönetimini sınav koçu sağlıyor. Biz sizlere TR-YÖS 2024 için bizim de kurslarımız var. Zaten açıklama kısmında yazacaktır. Yani örgün kurslarımız da var. Yani yüz yüze kurslarımız da var. Uzaktan dediğimiz yani online kursumuz da var. Aynı zamanda sınav koçluğu da yapıyoruz. Tabii buradaki en önemli şey deneme sınavı aslında. Tabii ki deneme sınavları böyle ilk bir iki ay yapmak bana çok saçma geliyor. Yani çünkü daha birçok konuyu bilmiyorsunuz. Onun yerine biz ne yapıyoruz? Gördüğünüz konular neyse 3 konu, 4 konu gördüyseniz o 4 konudan deneme sınavı yapıyoruz. Oradaki bilgiyi ölçüyoruz. Çünkü iyi bir deneme sınavı, bakın iyi bir deneme sınavı öğrencinin tam başarısını veya durumunu ortaya koyar. Hatta biz deneme sınavlarında aldığımız nota bakıyoruz. Gerçek sınavda da artı eksi %10 değişir. Yani tekrar söylüyorum, iyi bir deneme sınavı. Yani sınava, gerçek sınava yakın bir deneme sınavı öğrencinin durumunu tam ortaya koyar. Ha işte bu ne yapıyor öğrenciye? İşte hemen işte o full deneme dediğimiz yani 80 soruluk denemeleri Ocak ayında başlamak lazım. Tabii ki çok konu var. Onları daha sonraki videoda anlatacağım. Biz şu an burada sadece yani bu kadar gelişmiş online sistemler varken Kursa gitmeye ihtiyaç var mı? Bunu ben açıkçası sorguluyorum bu son zamanlarda. Sadece YÖS değil aslında. Birçok yani DGS, KPSS birçok şey için geçerli bu. Sınavlar için geçerli. Bir de biliyorsunuz YouTube'da artık bir de katıl butonu diye bir şey çıkmış. Yani tamam, biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Burada da yani o herkese açık anlatılmayan çok özel konulu veya kişilerden gelen sorular ve ihtiyaçlar doğrultusunda çekilen videolar oluyor orada. Bu da sizi daha çok pekiştiriyor. Hı. Bir de işte en büyük şey deneme sınavı işte. Deneme sınavında tekrar söylüyorum, iyi bir deneme sınavı olması lazım. Yani YÖS'e uygun, TR-YÖS'e pardon YÖS değil artık. TR-YÖS'e uygun olması lazım deneme sınavının. Ve artık türev, integral, limit bunlar artık yok. Logaritmadır, karmaşık sayıdır, birçok konu yok. Öyle olunca çok temel seviye tabii hem orta seviye hem de zor seviye. Yani kolay soru çok az çıktığını söyledi arkadaşlar. Yani var ama 3-5 tane kolay soru herkesin yapabileceği tipik soru varken birçok soru farklı tipte ve hatta hatta uzun sorulduğunu söylediler. İşte TR-YÖS'te 2024'te en önemli bizim şeyimiz şu an ana hedefimiz hız. Hız içinde en az 5000 soruya ulaşmanız lazım. Yani 5000 soru çözmeniz lazım. 5000 soru. Çok gibi geliyor insan ama dediğim gibi haftalık bakın plan ve disiplin olursa eğer ve sizin de azminizi buraya eğer içine katarsak başarı bu şekilde geliyor. Diğer türlü lalomla bu iş olmaz. Yani TR-YÖS de bu. Sonuçta ciddi bir sınav. Kolay, zor değil, onu söylemiyorum ben. Yani diğer sınavlara göre ama sonuçta ÖSYM'nin yaptığı ciddi bir sınav. 40 ülkede yapılan muazzam bir büyük bir sınav. Bu geçen sene biraz belki duyuru sıkıntısı oldu. Benim kişisel görüşüm işte 20 bin civarında katılım oldu. Ben bu yıl çok daha yüksek bir katılım bekliyorum. Çünkü bir de TR-YÖS'ü üniversite kabul edecek mi, etmeyecek mi? Böyle bir belirsizlik de vardı açıkçası. O da bu sene birçok üniversite kabul etti. Hatta bazı üniversiteler, benim videolarımda var bunlar. Bazı üniversiteler sadece TR-YÖS'le öğrenci alıyor. Bakın bu da önemli. Ha, belki bu sene YÖS sınavı yapan birçok üniversitedeki seneye, benim kişisel görüşüm bu, YÖS sınavı yapmayacak büyük ihtimalle. Artık TR-YÖS bana göre dominant, yani en önemli sınav haline veya belirleyici sınav haline gelecek diye düşünüyorum. Evet, eğer sınav koçluğu için arkadaşlar varsa açıklama kısmında gerekli bilgileri yazacağız. Buradaki en önemli şey bence artık kurs. Evet, isteyen arkadaşlar gidebilir. Ama benim kişisel görüşüm sorgulamak lazım. İyi bir sınav koçuyla plan, disiplin ve azmi birleştirip YouTube destekli ve sınav koçunun da eksiklerinizi giderici şekilde. Sınav koçu demek sadece bir yönetmen değil. Yani YÖS'ü bilecek, TR-YÖS'ü de bilecek. Yani sizin eksik olduğunuz konularda size özel ders verecek, online ders verecek, size ekstra işte testler gönderecek, Öyle yani sırf sözel bir rehberlik öğretmenliği değil bu. Rehberlik de olacak. Aynı zamanda sizin eksik olduğunuz işte geometride, işte IQ'da, matematikte neyse o konuları da aynı zamanda size tamamlayacak bir yapıyı burada ortaya koyuyoruz. Artık yavaş yavaş benim ileriki yıllarda tahmin ediyorum kurslardan daha çok sınav koçluğu ve YouTube destekli, Udemy destekli bir yapıya. Ha belki sınav koçunun da kendisine özgü, kendisine ait diyelim bir kanalı da olabilir. Udemy kanalı olabilir, YouTube kanalı olabilir, o da olabilir. Oradan da belki bir tümleşik bir yapıya belki dönüşebilir bu işler ama yavaş yavaş buraya doğru bir gidişat var diye düşünüyorum. Evet, karar tabii ki sizin. Hepinize TR-YÖS 2024 sınavında başarılar diliyorum.